Buyurun.
İyi, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, ben Simay Hanım'a bakmıştım da bir telefon açabilir misiniz odasına? Ben epeydir bekliyorum dışarıda. Çıkmadı kendisi. Te- telefonu da kapalı. Herhalde fazla mesaiye kaldı.
Kim demiştiniz? Simay Canay mı?
Evet evet. Simay Tekinoğlu.
O ayrıldı bu şirketten.
Bugün mü erken çıktı?
Hayır hayır, işten ayrıldı o. Geçen hafta bizimle ilişiği kesildi.
Anladım. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol yavrum. Acıktın mı?
Biraz.
Sofra hazır olur birazdan.
Acele etmeyin ya.
Salata hazır.
Tamam sağ ol. Hadi sen çık mutfaktan, üstüne koku sinmesin. Kocanla ilgilen biraz.
Allah Allah.
Kuzey, cumartesi akşamı erken çıksan daha.
Niye hayırdır?
Allah Allah. Balık hafızalı mısın oğlum? Zaten babamı zar zor ikna ettim.
Banulara gidiliyor mu?
Biz değil onlar gidecek.
Kuzey, sen, ben, annem, babam gidiyoruz. Başka laf istemiyorum.
Ya birader bu tanışma toplantısı değil mi? Hı? Tamam ben bunlarla önceden tanıştım. Tanışmayanlar tanışsınlar.
Şahsen Güney benim gelmemi isteseydi ben çok isterdim orada olmayı.
Seni de bu formaliteye mecbur bırakmayalım Simay'cığım. Nasıl olsa daha sonra sık sık bir araya geleceğiz, değil mi?
Peki, öyle olsun.
Kızın telefonu çalıyor.
Allah'ım sen nelere kadirsin. Ağzından kızım lafı çıkar mıymış senin?
Senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Çeneni tutamadın. Bak verdik eline kozu işte.
Evdeyim ben de, yemek yiyeceğiz birazdan. Sen ne yapıyorsun?
Bütün gün o şantiyeden öbürüne koşturdum durdum. Yeni nefes alıyorum. Akşam rahat rahat konuşalım diye koştururken aramak istemedim.
Tahmin ettim yoğun olduğunu. Ne zaman bitecek işin, ne zaman dönüyorsun?
Yarın akşam. Ayarlarsan hemen görüşebiliriz.
Yarın olmaz. Cumartesi olur ama babamlar evde olmayacak. Birkaç saat boş olacağım.
Bu lafı en son lisedeyken duymuştum herhalde. Sayende lise yıllarıma döndüm.
Fena mı işte?
Fena.
Ama ne yapayım? Ben öyle her aklına estiğinde dışarıya çıkabilen kızlardan değilim.
Tamam tamam. Aslında hoşuma bile gidiyor.
Sümer, aslında ben seninle konuşmak istiyorum.
Ne oldu?
Neyse. Zaten karşı karşıya geldiğimizde konuşacağız. Ama senden ricam ya buraya gelene kadar beni bir daha arama, olur mu?
Simay.
Kapatmam lazım. Geldim.
Kızım açsana kapıyı. Ne oldu?
Ne ne oldu?
Niye kilitledin kapıyı?
Ya annemle konuşuyordum, hiç farkında değilim. Sana da selamları var.
Aleykümselam. Sofra hazır hadi.
Aynen dediğin gibi. Teslim edilecek fotoğrafları yarın teslim edeceğim. Bir sonraki gün olanları arayacağım. Acil bir durum varsa aşağıdaki fotoğrafçıya götüreceğim.
Merak etme sen.
Gelmemi ister misin? Yani yarın gelebilirim.
Yok yok, e, ablamla dönüşümlü kalıyoruz zaten. Buralara gelirsen aklım bir de sende kalır.
Ama böyle de benim sizde aklım kalıyor.
Beklemekten başka yapacak bir şey yok ki. Hem işe başlayacaktın hani. Yarın akşama kadar dükkandasın zaten. Cumartesi gelip pazar geri mi döneceksin?
En azından içim rahatlar.
Rica ediyorum Gülten Hanımlarda kal. Başka bir şey istediğim yok senden. Beni üzme lütfen.
Peki nasıl istersen.
M- müsaitse Gülten Hanım'ı bir verebilir misin? Tamam canım. Ben de öpüyorum.
Alo? Hüseyin Bey merhaba.
Gülten Hanım iyi akşamlar. Nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkürler. Ee, bugün öğleden sonradan beri. Yok, bir sorun yok. Asayiş Berkemal. <laughs>
Çok teşekkür ederim Gülten Hanım.
Ay rica ederim. Görüşmek üzere.
Gerçekten yanında mıyım diye seni istedi.
Biliyorum.
Kuzey yüzünden. İnsanın babasının güvensizliği de başka bir şeymiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.